Selamünaleyküm. Yeni videodan merhabalar. Şimdiden iyi seyirler. Hoş geldiniz. Videonun başında hemen kısacık şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani videoları izleyenlerin dikkat ettim, iz-, e, gördüğüm analizden araştırdığıma göre yani izleyenlerin yüzde yetmişi abone olmadan izliyormuş. Sadece bak o abone olmadan izleyenlerden tek bir ricam var. Yani bir tek abonelik bıraksan çok güzel olur. Daha iyi yerlere geliriz. Daha güzel şeyler elde edebiliriz. Her şey sizin elinizde. Yani bu serilerin devamı, bu videoların iştahının, ya benim iştahımın artması sizin elinizde. Sizden böyle güzel tepkiler aldıkça daha da video çekesim geliyor yani kısacası. Bunu belirtmek istiyorum. Size zahmet bir tık abonelik bırakırsanız mükemmel olur. Pazarımda güzel bir satış olmuş. otuz iki otuz üç won civarında bir satış vardı. Hemen gittim. Bir tane yeşim aldım. Bir tane derken daha doğrusu iki, dört, altı tane. Bir tanesini kendim çıkardım. Nasıl çıkardım biliyor musunuz? Şurada bir tane vardı. Bir tane kor açtım. Yeşim çıktı. Yeşimi attım. Burada da bir tane vardı. Mat şey oldu. Yontulmuş oldu. Yontulmuşları vurdum. Ender oldu. Ender'de de bir tane vardı. Onu da vurdum. Antika oldu. Dedim bu bir işaret o zaman. Yani şurada kaç tane simya var? iki, dört, altı tane. bir buçuk won'dan aldım. bir won kırk, kırk beş M aralığından değişiyor bunlar. Bismillah diyelim, başlayalım. Hadi bakalım simyacı. Hop. Olmadı. Şu an e, bizim çıkarttığımız simya eridi diyebiliriz. Tamam, güzel. Aha. Allah, altıda altı. <laughs> beşte beş. Oğlum bunu yukarıda niye vermiyorsun ya? Bu da geçerse. Neyse, ağzımı açmıyorum. Sessiz olun. Güzel. Şuna bir eş alalım o zaman. Böyle tek kalmasın bu. Hemen yerimi değiştirmeden bir tane daha eş aldım. Hadi bakalım. Sessiz oluyorum. Lan yine beşte beş sandım. Şu dursun, bunu satacağım. Bu bir won daha fazladan gidiyor. Yani bundan iki tane üç tane sattım. Peki simyacım, sen mevzuyu biliyorsun. Yes be! Bu ya, bu bu bu. Çift H P artı H P yenileme. Tamam, bu benim işimi görür. Aslında bana H P absorbe artı, e, H P, H P yenileme de olurdu. Bu da olur. Bilmiyorum. Yani bu olur diye düşünüyorum. Satsam şu an on beş on altı won'a gidiyor. Şu altı buçuk falan herhalde. Yok pardon, beş buçuk altı arasındaydı. Yani buraya ben toplam kaç won harcadım? altı simya başta almıştım. Hatta bir tanesi benden çıktı, onu saymayın. altı tane antika simya aldım. Ne yapar? dokuz won yapar. Yani dokuz won'a şu an yirmi won falan katladık. Artı on on bir won kar. Ama o yeşimi ben takabilirim. Büyük ihtimal takacağım. Bakalım duruma göre. Evet, bizim çıkarttığımız simya bu. on beş won en ucuzu şu an. Bana böyle bir simya lazım ama bunlar on dört won'a bile var. Belki takas eden olursa onu alabilirim. Aslında bunu da basabilirim. Yani şu an ikilem arasında kaldım. Ne yapacağımı bilemiyorum. <laughs> Garip. Bu arada şu silahı da hala... Nerede lan? Silahım yok. Heh. Abi çok güzel ya. Silahın görüntüsü var ya, o kadar çok hoşuma gidiyor ki şunun görüntüsü şöyle parlıyor ya.
Ya ne varsa eskilerde var ya. Şu yeni çıkan zattırı zutturik silahlar hiç hoşuma gitmiyor yani. Baksana şu ne kadar asaletli yapılmış zamanında, özene bözene. Yani Triton bile öyle düşünebilirsiniz. Şimdi envanterimde gördüğünüz gibi bir adet yılan yayı, bir adet de kuşak var. Bu kuşak on dokuz emiş düz. dört won'a buldum, ucuz. Piyasa altı vardı. Ee, aldım. Yani en ucuzları beş won'dan başlıyor, on dokuz emiştir. Şöyle de bir silah aldım, yılan yayı. Bu şekilde bir won'du. Bunu ben şunun için aldım. Bu kuşağı böyle S T R'li bir silah ve bu silah da en yüksek S T R'ye sahip olan yılan silahları. Emdirdiğimiz zaman işte on dokuz emişe kaç gelecek bilmiyorum. yüz küsür bir şey gelmesi gerekiyor. Yani bu S T R'li kuşak ile şu ortalama artı S T R'li kuşak arasındaki farkı göreceğiz. Benim tahminimce şu S T R'li kuşak bundan fazla vuracak gibime geliyor yani. Bu arada bu arkadaş pazar kurmuş. Ucuzdan. Bir dakika, ben bunları alsat bile yapabilirim duruma göre. <laughs> Evet, şimdi pazarımdaki bütün parayı aldım. Sadece üstümde beş won, yani dört won artı yüz otuz beş M nakitim kaldı. Simyacıya geldiğime göre bilin ki simya almışımdır. Tabii ki de ne aldım? Şöyle dört adet on X, dört adet Grena, biraz da riske girdim. iki adet de dört won otuz beş M'den tanesi antika yakut aldım. Şimdi şunları bir yirmiden aldım. Yani ne yapıyor? iki buçuk, beş won diyebiliriz şuraya. Şurası da beş buçuk won. Sayın ne yaptı? on buçuk. Şurası da dört, dört otuz, dört otuzda ne yapar? sekiz, sekiz buçuk diyelim hatta biz bunlara düz hesap. Ee, ne yapar? İşte yirmi won değil mi? yirmi won, yanlış hesaplamadıysam, benim matematik biraz sıkıntı. Ee, röt tıt tıt, ya yirmi ya on dokuz won civarında bir giderimiz oldu simyaya. <clears throat> Fazla konuşmayalım. Devam edelim. Bismillah diyelim. Hadi bakalım, ilk simyayı vurdum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. İkinci simyamızı Grena yapıyorum. Bismillah diyorum. Direkt Yakut. Hiç acımayacaksın. Yoksa acınacak hale düşersin. Şu an gördüğünüz gibi gittik. Yandık. Tamam, Grena geçti. Sen de geç. Hadi internet. Ya kesin yanacak var ya internet. Hah, geçti lan. Şaşırttı beni. Abi şu var ya, şeyde gelse, Mitsi'de gelse bu Efsun. Çok güzel para ediyor. Bir tane Grenam kaldı. Son dört, on, yüz. Acaba bir tane Yakut alıp onu da çarşıda deneyip geçirsem mi ki? Ya geçirecek ya da oyun bana <laughs> anladınız siz. Şu kuşağı da hemen basayım. Aradan çıksın. Şöyle diyeyim. Yakut'u yakmamıza rağmen on ikisi güzel geçirdik galiba. O yüzden şu an başa baş, yani verdiğim parayı geri aldığım gibi düşünebiliriz. Şunlar dört won yirmi M falan. Ee, bu da üç won otuz M, üç won elli M arası değişiyor. Şunları dört won'dan saysak bile sekiz won şu ikisi.
Şunu da üç buçuktan sayın. Ee, on bir buçuk won. Şu aldığımız yakutun biri duruyor. Bunu da dört buçuktan sattığınızı düşünün. on bir buçuk won ne yapar? on altı won. Bir tane şurada antika grenamız var. on altı buçuk won. bir buçuk da bu bir won. İşte bir won, bir buçuk won civarında bir, e, zararımız var. Demek ki yakut geçseydi sağlam bir kar yapmış olacaktık. Ee, pardon. Bonus emişi diyeceğiz. Acaba kaç S T R verecek hiç hesaplamadım. Nasıl yapıyorduk? Bonuslar aktarıl... Bu muydu ki? Yok ya, bu değil lan. Nereden yapıyorduk? Kombinasyon bonus emişi. Şuydu herhalde. Bakayım. Evet. Evet. Kaç S T R veriyor? Abi yüz on S T R. Bir şeytan bir canavar veriyor. Hadi bakalım. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. En kötü ihtimalde satarız. Yine her türlü beş altı won'dan gider. Belki daha fazla fiyattan bile gider yani. S T R'si güzel çünkü. Bunu deneyeceğiz biraz sonra. Ekstradan bir şeytan bir de canavarı var bu kuşağın. Evet, şimdi geldik. Şöyle bir şey yapacağız. Ben basacağım, bakmayacağım. Eşim bana şuradaki sonucu söyleyecek. Ha, şimdi, şimdi şöyle yapacağım. Bunları aldım ben, tamam mı? Sence hangisini ilk atmalıyım? Bu mu bu mu? Şundan at diyorsun. Bunu vurdum, bunu vurdum. Buna bastığımda şurada bir şey çıkacak, tamam mı?
Dur ben basayım. Sen şimdi yapamazsın.
Sen mi basacaksın? İyi gel hadi bas. Şimdi kaydı açıyorum. Ee, bak şimdi şöyle yapacağız. İstiyorsan kendin yerleştir bunları. Şöyle bir tane sağ tıklarsan buraya çıkıyor, tamam mı?
Tamam.
Ama ikisine de tıklaman gerekiyor. İkisi de buraya gelecek yani. Tamam mı? Sonra tıkladın ya. Şuna basacaksın. Şurada bir şey çıkacak. Buraya bir şey gelecek. Onu bana okuyacaksın. Ne yapacağını anladın değil mi?
Evet.
Yani şunlara sağ tıklayarak bir tane tıkladın. Bir tane buna tıkladın. İkisi de buraya geldi bak. Şu arındır yazısına tıkladın. Şuraya bir yazı, bir şey gelecek. Aynı bunun gibi bir şey gelecek.
Tamam.
Onun ismini bana okursun.
Bence yanacak ama.
Ben arkamı dönüyorum. Hadi bakalım. <laughs> Ne hissediyorsun?
Yanacak.
Allah.
Hmm.
Oku ismini.
Antika.
Yanlış.
Ejderha yan.
Allah'ım.
Ben dedim yanacak diye.
Niye yakıyorsun ya?
Ama yanacağını biliyordum.
Zarar ettim.
Ben sana dedim.
<laughs> Ne kadar zarar ettim biliyor musun? beş altı won bir zarar var. Olsun. Abi Yakut'a her zaman bir giresim vardı. Ne oluyor lan? İnternet o kadar kötü ki duvarların içinden geçiyorum ya bak. Geri atıyor beni. Ee, Antika Yakut o kadar deneyesim vardı. Denedim maalesef. Keşke. Keşke de denemeseydim ilk baştakiler gibi. Çünkü masrafı ağır oluyor bunun. Hani elli altmış won'un biraz daha yüksek bir bütçeli won'um olsa dokunmaz ama e, şimdi ne kadar zarar ettik hemen hesaplayalım. Arkadaşlar hesapladım. Benim toplamda yirmi dört won param varmış. Yani ben bu simyaya yirmi dört won para, para basmışım. Öyle düşünebiliriz. Ne elde ettik şimdi? İki tane on x. Hemen fiyatlarına bakayım. Evet, şimdi baktım pazardan. Şu bastığımız on x beş won ediyormuş. Yani bu takılmalık herhalde. Böyle mat set takanlar alıyor. O yüzden bir won daha fazla ediyor. Şu dört Hatta bu bile aynı şekilde takılır da dört yirmiden başlıyor en kötü şu. Bundan bunların ikisine ne diyelim? Ee, dört birine beş birine diyelim dokuz. Şu da dört, e, dört buçuk değil de üç buçuk won yapıyor. Ne yapar? dokuza üç buçuk eklersek on iki buçuk. Hemen burada geçmeyen bir tane bir won yirmiden aldığımız antikası var. Bunu da eklersek ne yapar? on dört, on dört buçuk yok. Benim matematik yine gitti. Hemen hesaplıyorum. Yani şununla birlikte on dört diyebiliriz. Tamam mı? Şu, şu artı bu artı iki on x on dört diyebiliriz. Bir tane de geçmeyen maalesef çakal bir tane yakut var. Ee, bu da dört buçuktan gidiyor. on sekiz buçuk. Yani benim toplam zararım yirmi dört won'dan işte ne yapıyor? altı won, yedi won civarında bir zararım var. Allah'tan şunlar geçmiş. Aslında bir won, e, biraz hatta elli altmış em param olsa şu antikayı da denerim yani. O riski aldım artık. Ama şöyle düşünebiliriz. Biliyorsunuz video başında şöyle bir yeşim yapmıştık. Yani toplam maliyeti, e, bu on beş won. Bir tane de beşte beş nerede benim pazarım? Şu muydu? Heh. Şunu getirmiştim biliyorsunuz. Bu da beş won'dan falan gidiyor. beş beş buçuk arası. Bu on beş won, yirmi won. Yani dokuz won bütçeyle yirmi won elde etmiştik. on won karımız vardı. O on won kardan şu Yakut'un ettirdiği zararı yani altı won düşsek yine dört won gün içerisinde kardayım diye düşünebiliriz. Ee, hatta şöyle de bir kuşak yapmıştık. Bunu da bir hemen deneyelim, gidelim. Şu unutkanlığı da bir artık geçirsen bulamıyorum vallahi artık bak. Hadi. Ya yine geçmedi arkadaş. Bir de şu simyamızı verelim. Pardon, simya demişim ya. Bak simya aklımdan gitmiyor. Hatıramızı, biyoloğumuzu işe yaramaz dedi. Sensin lan işe yaramaz. B K'larımızı okuyalım. Ejderha kükremesi. Bugün okuyacağım mı? Yardım. Başarısız. Kutsama. Başarı. Bugün zaten komple başarısız. Dönüşüm geçti. Master mı oldu? Yok hala. on dokuzda. E, bütün B K'lar da yandı. Yalnız pazara tekrar gitmem gerekiyor. Şunu koymayı unutmuşum ya. Ben diyorum Allah Allah bir şey eksik pazarda. Şimdi kuşağı öncelikle bir slotlar üzerinde deneyelim. Şu an hangisi takılı? Gördüğünüz gibi ortalamalı olan takılı. S T R'li olan değil. Hiçbir şey açmadan şöyle bir vuralım. Ne pet çağrılı ne simya açılı. Kaç vuruyor? La bir durun la, iteklemeyin. iki buçuk, bir üç yüz düz. Kritikli iki buçuk vuruyor herhalde değil mi? Aynen. Ya kardeşim iteklemesene. iki dört yüz, iki buçuk arası. Hemen şöyle S T R'li kuşağı taktım. Kardeşim bir durun la. bir üç yüz, iki dört yüz. Gördüğünüz gibi aynı gibi bir şey. Şimdi bir de metinde deneyeceğiz bunu. Hatta bir de simyayı falan açıp öyle deneyelim. Hemen şurada tekrar. Simyayı açtım. Petleri çağırdım. Geldi mi petim? Geldi. Tekrar ortalamalı olanı taktım şu an. Vuruyorum. Kritikle beş nokta sekiz mi vurdum? Şuna beş nokta yedi, beş sekiz yani şu. Gel bakayım buraya.
Bak. üç K vuruyor lan düz. Kritikte o zaman altı K falan vurması lazım. Buna bu değil. Diğer slot lazım bize. Şu lazım. beş nokta sekiz. altı nokta üç. Şimdi durun daha. Metinde deneyeceğiz bunun olayını. Metinde büyük ihtimal ortalamalı olan fazla vurabilir. Ama düz atakta bakın gördünüz mü? Simyayı falan açtığınız zaman ortalamalı kuşaktan fazla vuru-, vuruyor yani şu kuşak. Tekrar deneyelim. Mesela bun-, bunda denedik mi bilmiyorum. iki nokta bir, iki. Bunlar tabi düz. Kritik değil. Hemen ortalamalı kuşağa taktık. iki nokta bir, iki nokta üç, dört nokta bir kritik geldi. O kuşağa takınca kritik az geliyor ya. İlginç. Tabi benim elimde şu an şey ortalamalı çan yok. Bir de öyle deneyeceğiz. dört, dört nokta bir. Bir de ortalamamızı yükseltelim. Öyle deneyelim. Mesela şu an ortalamalı kuşak ve ortalamalı silah takılı elimde. Vuruyorum. iki nokta iki, iki nokta üç vuruyor. iki nokta bir, iki nokta üç, iki nokta bir. Hemen düz ataklıyı taktım. iki nokta dört. Şimdi işte işler değişti. Şu an niye böyle hasarım biraz arttı biliyor musunuz? Hem ortalama alıyorum silahtan hem S T R'm yüksek kuşaktan. O yüzden şu an bir tık bence şu S T R'li kuşak, ha şu üstümde takılı olan, bunlara fazla vuruyor bir tık daha. Bir de metinde deneyelim bu olayı. Hatta boss var şurada, bir dakika, bu şimşek boss'lu, aynen şimşek boss'u. Hemen boss'ta deneyelim hatta bunu bir. Şöyle kritiğimizi falan da açalım. Gel bakalım Polyphemus. Seni kesemeyiz ama bir hasar denememiz var sana. Gel bakayım buraya. Hangi kuşak bu? Ortalamalıyı bir takalım. Kaç vuruyorum? Kritikle üç nokta yedi, üç nokta altı, dört nokta iki, dört nokta üçler delici ile birlikte gelenler. Genelde üç nokta beş, üç nokta yedi arası vuruyor. Hemen or-, ortalamalıyı çıkarttım, S T R'liyi taktım. Sersem yedim. Kaç vuruyorum? üç nokta üç nokta dokuz, üç nokta sekiz gördünüz mü? üç nokta sekiz, üç no-, yani, yani şu an arttı se-, benim hasarım. Bir de ekstradan ne yapalım? Hmm, bir şey yapabileceğimiz bir şey var mı? Mesela S T R'si ikisi de yüksek olan itemleri taksak. Yok. Tamam, güzel. Ya bunun amacını zaten ben anlatmıştım. Bu çan çok işime yarayacak benim, emin olun. Baksana neredeyse aynı ya. Kritikle tabii ki de kaç vuruyorum şu an boss'a? üç nokta dört, üç nokta üç falan vuruyorum. Şunu taktığımda üç nokta altı, üç nokta yedi falan vuruyor tabii ki de. Ee, ortalamanın verdiği etkiden dolayı. Bir de metin üzerinde deneyelim bunu. Evet, ilk metinimizi bulduk. Kimse gelmeden derken ya neyse, yapacak bir şey yok. İkimiz de aynı anda gördük. Dalalım bari. O sırada da hasar deneyeyim. Şu an simyamızı da açtık. Petlerimi de çağırdım. Kaç vuruyorum?
beş nokta kaç vuruyorum göremedim ki. beş nokta dört falan vuruyorum. S T R'li kuşak takılı değil mi? Aynı. beş nokta dört, beş nokta altı falan. Şunu takalım hemen ayaküstü ortalamalıyı. Büyük ihtimal Metin'e ortalamalı daha fazla vurabilir. Yo. Aynı. Hatta yani delici geldiği zaman beş nokta sekiz vuruyor. beş nokta üç, beş nokta iki. Bunun tek avantajı şu. Saldırı hızı dört. <laughs> Bunda saldırı hızı yok çünkü. Ama bunda da bir şeytan bir canavar var. yüz onda S T R az değil. Lan. Ha, tövbe yarabbi. Şu adama vurmayalım da. Keselim hemen. Evet, Metin patladı. Kime ne attı? B K'yı bana atmış. Unutkanlığı da bana atmış. E, her şeyi bana <laughs> atmışsın sen. E, eldiven yok mu? Eldivenim hiç yok. Eldiven lazım. Kanka şunları ver. Adama hiçbir şey atmamış. Sağlık olsun. B K'mız neymiş? Yırtma, kılıç darbesi, çöp. Kısacası. Başka da bir şey yok değil mi? Aynen. Denemediğimiz bir şey daha var. O da ne biliyor musunuz? Skill. Ben bu çanı niye almıştım? Skill atarak kesecektik değil mi? Hemen onu deneyelim bir. Kuşakları onun üstünde denemedik mesela. Şu an S T R'li kuşak takılı. Hemen ortalamalıya çevirdim onu. Şu an S T R'li silah ve ortalamalı kuşak takılı. Hemen şöyle simyam da açık değil mi? Aynen. Şuradaki hıyara bir tane skill atalım. Vur tut bakalım. beş nokta beş yedi. Tamam mı? Düz. Bir tane şundan vuralım. Pardon. Kutsamaya bastım. Bu kaç vuruyor? Kritik yedi, on. Bu da beş falan vuruyor demek ki, öyle düşünebiliriz. Bir daha kükreme attım şuraya. on bir yedi. beş nokta beş yani kısacası düz şey atıyor kükreme. Kuşak değiştik. Hemen şunu taktık. Buna beş vuruyorduk. beş nokta iki. Bir de kükreme vuralım şuraya. on bir dört yüz. Aynı gibi bir şey. Bir tık fazla ama çok da fazlalığı yok. Şöyle S T R artı S T R'li kuşak. Slotlara da iyi vuruyor yani. Bence. Eski düzene geçelim mesela. Tekrar. iki nokta üç. dört nokta, ya bunlar kritik geldi. iki nokta iki, iki nokta üç falan vuruyorum. Tekrar S T R sistemine geçiyorum. Şöyle. Oğlum bir durun lan. iki nokta bir, iki nokta, yani düz atakta S T R'li yüz, yüz elli falan daha bir tık az kalıyor ama S T R'linin de olayı hem skill atacaksın şöyle Hem de bak bir kükreme attım, iki tane düz vurdum, öldü. Diğer türlü ne oluyor biliyor musunuz? Aslında diğer türlü kasılma hızı biraz daha ağır oluyor. Şunu takıyorsunuz ya mesela. Bak bunu böyle vuruyorsun, vuruyorsun, vuruyorsun. E, diğer slotlar için konuşuyorum. Sekiyor bu. Sağa sola gidiyor şöyle. Tekrar çar bunun arkasında koşuyor böyle. iki saat. Zaman kaybı yapıyor. Bundaki olay bir skill atacak, iki tane düz vuracak, bitti. Bu. Yani benim düşündüğüm düşüncem bu. Belki yanlış düşünüyorumdur. Varsa fikriniz belirtin. Bana, bana göre bu taktik, benim belirttiğim taktik daha mantıklı. Şunu kesebilir miyiz? Ulan slot kesiyordum. Arges buradaymış. Ben diyorum ne oluyor? Gel lan buraya Arges. Seni çok severim ben. Yani gerçekten de bosslar arasında en sevdiğim bosslardan biridir bu. Çok kolay yani kesmesi biraz tabi. Hasarınız düşükse ağır ama e, basit bir boss.